K A P ve piyasa haberlerine hoş geldiniz. BIST yüz günü on iki bin yirmi sekiz nokta seksen dört puandan yüzde sıfır nokta sıfır dört artışla kapattı. BIST yüzün işlem hacmi yüz altmış yedi milyar beş yüz yetmiş yedi milyon T L olarak gerçekleşirken fiyatı yükselen hisse senedi sayısı yüz yetmiş beş, düşen dört yüz on dört, sabit kalan on sekiz. BIST yüzün yabancı pay oranı yüzde otuz altı nokta seksen dört, orada da hafif bir artış var. Geceleyin bir e, resmi gazetede yayınlanan e, kararla birlikte B E S'teki devlet katkısı yüzde otuzdan yüzde yirmiye düşürüldü. Zaten bir haftadır konuşuluyordu. Basından da duymuşsunuzdur. Bunun yanında gelen resmi gazetede başka bir kararla birlikte yurt dışından gümrüksüz alışveriş dönemi sona erdi. Şöyle söyleyeyim, e, otuz euroya kadar herhangi bir vergi dilimi yoktu. Vergi verilmiyordu. Ama o da kaldırıldı. Yani bundan sonra otuz gün sonra yürürlüğe girecek bu arada. otuz gün sonra aldığınız bütün e, yurt dışı internet siteleri diyelim. Şimdi ismini söyleyip e, reklam yapmak istemiyorum. Sitelerden aldıklarınıza gümrük vergisi ödemek zorundasınız. Kimpur iki bin yirmi beş yılı Aralık ayı en yüksek satış hacmine ulaşmış. Kimteks Poliüretan iki bin yirmi beş yılı Aralık ayında on beş bin beş yüz ton satış hacmine ulaşarak tüm zamanların en yüksek aylık satış hacmini gerçekleştirmiş. Şirketin iki bin yirmi beş yılı ilk on bir ayındaki aylık ortalama satış hacmi on iki bin ton seviyelerinde imiş. Ee, sormak lazım. Hissenin fiyatından da bundan haberi var mı acaba? Formetal'de patron Mustafa Sezen üç sıfır dokuz üç yirmi bir fiyat aralığından on milyon doksan iki bin yedi yüz kırk dört adet hisse satışı yapmış. Biliyorsunuz orada bir takeover muhabbeti vardı. Acaba şirketi teslim etme kararı mı aldı? Çok enteresan. Geçen hafta almıştı. Bu hafta aynı civarlarda, aynı miktarlarda e, hisse satışı yapmış. Vardır bir bit yeniği diyelim. Simpaş Gayrimenkul birinci ayın biri iki bin yirmi beş ve on ikinci ayın otuz biri iki bin yirmi beş arasında e, projelerinde toplam üç yüz elli beş adet satış gerçekleştirmiş. Satışlara konu toplam alan kırk beş bin üç yüz kırk üç metrekareymiş. Satışlara konu e, net satış tutarı da altı milyar iki yüz seksen sekiz milyon T L artı K D V düzeyinde gerçekleşmiş. E, hem Kızılbük'ü hem de Simpaş G Y O'yu E, ne diyeyim? E, G Y O sınıfında beğendiğim şirketlerden. Yani üç yüz elli beş adetle altı, hemen hemen altı buçuk milyar T L'ye bir yakın bir satış geliri. Euro Yatırım Holding aynı zamanda Otto'yu ilgilendiren bir kap. Bu kapın farklısını dün akşam Otto atmıştı. Euro Yatırım Holding'in iştiraki Asaf Akım Madencilik, Otto Holding'in bağlı ortaklığı Otto Girişim ve Teknoloji Yatırım ile potansiyel işbirliği ve yatırım imkanlarının değerlendirilmesine yönelik görüşmelere başladı demişler. Dün de Otto Holding at-, atmıştı. İki şirketin de durumunu az çok biliyorsunuzdur. Elinde olanlar için söylüyorum. Yani buradan gerçekten bir şey çıkar da sinerji yaratır mı, yoksa acaba bu, e, gösteremelik bir görüşme mi? Onu da zaman gösterecek. Meka Global Yatırım e, Makine İmalat Sanayi. Daha önce on birinci ayın on sekizinde o kapıda çıkardım ben. Bakın on birinci ayın on sekizi tarihli patron yüzde on yedisine, şirketin yüzde on yedisine denk gelen yüz otuz altı milyon adet, e, lotu kaydileştirmek için başvuruda bulunacağını bildirmişti. Bugünkü attığı, attığı kapla birlikte yüzde onuna denk gelen seksen milyon adet kaydileştirmek için başvurumuzu revize ettik demişler. Sun Tekstil, Suntek niyet mektubu imzalanması, uzun bir kap, özetleyeyim. Sun Tekstil, Tekstil Guatemala'daki yerleşik Infitex şirketinin tamamını satın almak için niyet mektubu imzalamış. Şirket bağlı ortaklığı Ekoten Tekstil'in uzmanlığından faydalanarak Amerika pazarına yönelik kumaş üretim kapasitesi oluşturmayı hedefliyormuş. Yatırım kararı devam eden fizibilite çalışmaları ve incelemeler sonrasında netleşecek demişler. Kontrolmatik ihale süreci sonucu. Kontrolmatik Teknoloji Fas Ulusal Elektrik ve İçme Suyu Kurumu tarafından düzenlenen e, Tensift Trafo Merkezi'nde dört yüz bölü iki yüz yirmi beş K V dönüşümü ve Çemiyat Tizgui ile Tazart, Tazart Trafo merkezlerinin geliştirilmesi ihalesinde otuz beş milyon elli bin euro artı K D V bedelle birinci olmuş. Herhalde yakında da imzasını gerçekleştirdiler. Merkezi Kayıt Kuruluşu borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusuna baktığımız zaman da Angen'de gördüğünüz gibi hemen hemen iki milyon civarı kaydileştirme var. Onun dışında Huner'de bir milyon adet, M S G Y O'da bir milyon adet, Ostim'de bir milyon adet kaydileştirmek için başvuruda bulunmuş. Bor Şeker kapasite artışı güncellemesi. Bor Şeker Niğde'deki fabrikasında şeker üretim kapasitesi artışı, gübre üretim tesisi kapasite artışı ve çikolata gofret bar üretim tesisi projesi için Ç E D olumlu belgesini almış.
Kıraç Galvaniz, Bulgaristan Devlet Karayolları Altyapı Ajansı tarafından açılan toplam bedeli yaklaşık dört yüz doksan milyon euro olan ve altı ayrı lottan oluşan uluslararası kamu ihalesinin üç yüz otuz milyon euro bedelli dört lotunu lotuna teklif vermiş. Bakalım oradan nasıl bir haber gelecek. Borsa İstanbul volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında B I G T K ve Emkel paylarına yarın seans başından ikinci ayın altısı seans sonuna kadar kredili işlemlere yasak geldi. Park Kablo, Türk Prizman Kablo ihale süreci sonucu bu kapı zaten geçen hafta atmıştı. Ee, on birinci ayın dördü iki bin yirmi beş tarihinde, tarihinde ihale yapılmıştı. En iyi teklifi verdiğimizi bildiririz diye geçen hafta kapatmışlardı. T İ H tarafından düzenlenen ve şirket uhdesinde kalan ihaleler kapsamında sözleşme imzalamış. Sözleşme bedeli toplam dokuz yüz otuz dört milyon iki yüz elli iki bin T L artı K D V'dir demişler. Alarko Holding, Cenal Karabiga Termik Santrali'nin Cengiz Enerji Sanayi ile ortaklardı. Elektrik dağıtım, elektrik satış ve diğer alanlarda faaliyet gösteren şirketlerin Alarko Enerji'nin uhdesinde kalmasına yönelik görüşmeler kapsamında ön protokol imzalanmış. Günün önemli gelişmeleri bunlardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.